Elhamdülillah. Hocam e, şimdi son bir e, altı yedi dakikamız var. Ben aynı soruyu size de sormuş olayım. E, ama e, aslında e, Peygamber Efendimizin e, bir ordu komutanı olarak e, Hudeybiye e, Anlaşması'nda, daha önceki Bedir, Uhud savaşlarında vesaire savaşlarda şöyle sormuş olayım. Tarihe yön veren en büyük komutan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam komutanlık yönüyle tüm, tüm bu tabii ki biz bu savaşları çok da konuşabiliriz, detaylarına inebiliriz. Belki her bir savaşta iki saatlik T V programı yapabiliriz ama iki saatlik, bir buçuk saatlik programımızda vaktimiz kısıtlı olduğundan dolayı biraz özet niteliğinde oldu bu program. Ancak e, bizim buradaki gayemiz bu tarihe yön veren en büyük komutan Peygamber Efendimizin e, komutanlık yönüyle aslında bizlere ne öğretti, dünyaya ne öğretti, komutanlık, komutanlara ne öğretti? Çünkü kendisinden sonra siz rakam veriyorsunuz. E, Hamidullah Hoca'nın vermiş olduğu rakamları, sayı o kadar az ki daha sonra binlerle, on binlerle insanlar katlediliyor savaşlarda sırf zaferler kazanın, kazanın, kazanmak için. Ama Peygamber Efendimiz'e baktığımız zaman nice zaferler kazanmış, kutlu bir komutan, ancak e, insan öldürmeden kazanmış bunları. Bize ne öğretir Peygamber Efendimiz'in bu kutlu komutanlığı?
Ee, o dönemde Bizans'la Sasaniler arasında vuku bulan savaşlarda binlerle on binlerle ölüm, ölümlerden bahsediliyor.
Hı hı.
Daha sonra değil, o dönemde de e, çok insan kaybına sebep oluyordu. Bir kere Allah Resulü'nün stratejisinde e, insanı yok etme yok.
Hı hı.
Bu, bu temel e, bir meseledir. Hazreti Peygamber e, zararı defetmeye matuf e, ordusunu harekete geçiriyor. Mekke'yi on bin kişiyle Mekke'ye gitmişti. Mekkelilerin böyle bir kuvvet çıkarması asla mümkün değildi. on üç yıl boyunca Mekke döneminde Müslümanlara her türlü işkenceleri yaptılar. Daha önce Müslümanlarla aralarında vuku bulan savaşlarda Uhud'da bahsetmedik. Müslümanların karınlarını deşerek, vücutlarını paramparça ederek Hazreti Hamza dahil e, bir e, Ebu Amir Er-Rahib diye bir e, Mekke Medineli var.
Hazreti Hamza'nın
Onun oğlu Abdullah e, bin Ebi Amir hariç, ona hürmet ettikleri için o da onların yanındaydı. Onun haricindeki bütün Müslümanların cesetlerini paramparça ettiler. Bu düşmanlığı yapan Peygamber Efendimizin amcası Hamza'nın ciğerini söküp, yerinden söküp çiğneyen bir Hint varken karşıda Allah Resulü stratejisini Mekke'yi barışla fethetme üzerine kurdu ve bunu gerçekleştirdi. Hocamın bahsettiği o on bin kişinin on bin ateş yakması aslında Mekke müşriklerine biz yüz bin kişiyiz dedirtmek için, karşı koymasınlar diye gerçekleştirildi ve Mekke'ye girdiği zaman e, size ne yapmamı bekliyorsunuz diye sorduğunda sen iyi bir insansın, iyi bir kardeşsin, iyi bir amca çocuğusun dediler. Entumut tulaka diyerek serbestsiniz, gidin işinize bakın dedi. Hemen akabinde birkaç e, gün içerisinde Allah Resulüne karşı ortaya çıkan yeni bir düşmana Huneyn Savaşı'nda e, ka- düşmana karşı yürürken iki bin Mekkeli, yani on bin kişilik ordu on iki bin kişi olarak oraya gitmişti. Allah Resulü ne kısa bir zaman içerisinde asker oldular. Allah Resulü e, bir kere savaşın zararlarını, etkilerini telafi etmek için çok hızlı hareket ediyor. Düşmanlık haline getirmiyor. Bunu kan davası haline getirmiyor. Bu telafiyi hem Müslümanların zararlarını bertaraf etmek için ortaya koyuyor, hem de düşmana e, yön vermek için ortaya koyuyor. Askerlerini bir ordu göndermişse, ister başında olsun ister olmasın, taşkınlıktan engelliyor. İnsanların mallarına, canlarına sebepsiz yere zarar vermelerini engelliyor. Ve e, hayvanların telef edilmesi, e, ağaçların kesilmesi gibi uygulamaları, evet bazen tehdit olarak söylemiş olsa bile genel stratejisi itibariyle Allah Resulü e, bunu yapmıyor.
Ağaçların dahi kesilmesi.
İnsan, insanın canına, insanın e, kanına değer veriyor. Üsame bin Zeyd'in bir defasında kelime-i şehadeti getiren birisini öldürmesi üzerine Allah Resulüne bu durumu anlattığında keşke onu öldürmeseydin. E, ama ya Resulallah can korkusundan bunu yaptı deyince sen onun kalbini açıp e, yardın mı, baktın mı? Biz zahirle mükellefiz. Adam Müslümanım dedikten sonra onu bıraksaydın diye uyarıda bulunduğu, bunun etkisinden uzun süre kurtulamadığı e, ifade ediliyor. Allah Resulü'nün e, komutan olarak tavrına baktığımız zaman peygamberlikten ayrı ve bağımsız değil. Yani zırhı giydiğinde e, meydana çıkıp her şeyi insanı yok etme üzerine kuran bir peygamber değil. Orada da peygamber, peygamber komutan olarak e, nitelendirmek ve isimlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Evet. Ağzınıza sağlık hocam. Ee, hocam süremizin sonuna geldik.
Evet.
Ee, biz Peygamber Efendimiz'i ne kadar konuşsak aslında onun e, hakkını, güzel ahlakını, komutanlığını anlatamayız. Ancak e, T V'de program süresi bu kadar oluyor. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Hocam son bir tabii ki lütfen.
Evet, bir, bir cümleyle bağlayayım. Aslında Resulullah kendisini anlatıyor ne olduğunu. Diyor ki, Ene nebiyyül merhameti ve ene nebiyyül melhameti. Ben hem merhamet hem de silah peygamberiyim.
Hı hı.
Allah Resulü böyle diyor. Ee, ve hakikaten bu söylediklerini de uygulamış bir peygamberdir. Allah'ın son peygamberi. Bize ne mutlu ki onun ümmetiyiz. Ve inşallah onun çizdiği yolda gideriz diye bağlıyorum.
İnşallah. İnşallah. Hocam sizin.
E, Allah Resulü'nün Komutan olarak bizim açımızdan değeri ve karşılığı nedir diye baktığımızda tabii peygamber olarak her yaptığı bizim için değerlidir ama şu hususu da vurgulamak gerekiyor. Allah Resulü'nün tatbikatı sonraki nesillere, bugüne kadar ve kıyamete kadar bir kere bir savaş hukuku bıraktı.
Savaş hukuku.
Savaş hukuku. Yani insanın kanını, canını, malını değerli kılan bir savaş hukuku. Bugün <clears throat> uluslararası savaş hukuku kurallarının birçoğundan daha ileri boyutta uygulamalarına rastlıyoruz. Savaş hukuku İslam fıkhında önemli bir alandır. Diğer taraftan Allah Resulü savaş ahlakı bıraktı.
Savaş ahlakı.
Bir de savaş ahlakı bıraktı değil mi? Esirlere muamelesi, onlara verdiği değer, onlar işkence yapılmaması gibi birçok boyutu ile ifade edilebilir ve Müslümanlara savaş stratejisi noktasında önemli bir alan açtı, kapı açtı.
Evet.
Yani düşmanın kuvvetine göre, şartlarına göre hazırlanmak ve düşmanın zararlarını def edici tedbirler almak, buna karşılık vermek. Bu üç boyutunu da e, vurgulamak gerekiyor. E, hocamla beni e, çağırdığınız için, davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. E, hocama e, hürmetlerimi sunuyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ellerinden öpüyorum.
Estağfurullah, sağ olun.
E, bizim üzerimizde çok hakkı var, hukuku var.
Yo, rica ederim.
Allah razı
Allah razı olsun, dualarını bekliyorum.
Allah razı
Allah hocam ikinizden de razı olsun. İki kıymetli, iki büyük hocamızı böyle Peygamber Efendimiz'i konuşuyor olmaktan ben de ziyadesiyle e, mutluyum. Ayağınıza, yüreğinize, ilminize sağlık, ilminize bereket. Bizler inşallah Vav T V ekranlarında zaten sizleri görüyoruz. Her zaman görür, her zaman dinleriz. Efendim hocaların hocası Profesör Doktor İhsan Süreyya Sırma, yine hocaların hocası Profesör Doktor Adnan Demircan hocamız bizlerle bugün birlikteydi.
olsun. Estağfurullah.
Bizler Peygamber Efendimiz'i konuştuk. Her hafta İslamiyet'in kutlu komutanlarını konuşmaya Vav T V ekranlarında devam edeceğiz. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık diyelim.
Sağ olun.
Efendim bizlerden bu haftalık bu kadar. Bizler haftaya yine kutlu bir komutanı konuşmak üzere Vav T V ekranlarında olacağız. Sizler de saatler yirmi sıfır sıfırı gösterdiğinde Vav T V ekranlarında olursunuz. Ee, birlikte olur ve yine kutlu komutanları konuşmak üzere burada birlikte olmuş oluruz. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle kaleminiz hikmete, ilminiz duaya, yolunuz Peygamber Efendimizin yoluna ram olsun inşallah. Kalın sağlıcakla.